Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan Alanya Otogar Müdürlüğü özellikle batı illerden Güneydoğu ve Doğu Anadolu'ya giden şehirler arası otobüslerin uğrak noktası olmasına rağmen giriş ve çıkışlar yetersiz olması sebebiyle eleştiriliyordu. Bu eleştirilerin önünü kesmek için Otogar Müdürü İsmail Gülerce kontrolünde fiziki değişim için çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Gülerce son yıllarda çivi dahi çakılmayan Alanya Otogarı'nı daha modern hale getirmek için çalıştıklarını ifade ederek yapılan değişimden bahsetti.
2008 yılında bundan önce bu otogarda kendimde faaliyet gösteriyordum. Şehirler arası otobüsçülük yapıyordum. Sektörün içinden gelme birisi olduğum için Türkiye'deki bütün otogarlardaki olumlu olumsuz her şeyi fiilen içinde yaşayarak gelmiş birisiyim. Otogardaki eksikleri biliyordum ama yapılır, düzenlenir diye düşünüyordum ama hiçbir şey düzenlenmemiş. Tuvaletini, personel tuvaleti dahi olmayan bir otogardı. 2008'den itibaren 12 yıl içerisinde, 18 yıl içerisinde otogarda bir tek çakılmış çivi yok. Refüjler, ne orta bordürler, ne peron çizgileri, ne bileyim tuvaleti, hatta giriş güvenlik kulübesi fiber. Yani inşaatçı şantiyeye bile koymaz onu güvenlik kulübesi olarak. Tabii biz önce eksikleri tespit ederek ucundan başlayarak öncelik sırasına göre devam ettik. Birileri yapmadı diye biz de yatacak değiliz. Biz yapmak için gelmiştik zaten. Özellikle beni buraya getirme amaçları da oydu. Şu anda güvenlik kulübelerini toparladıktan sonra eğer aşabilirsek bir projem daha var. Derken oturabileceğim. Ne gölge ne yağmurdan korunan hiçbir yeri yok. Açık olacak.